Yıl bin dört yüz elli üç. Dünyanın gözü kimsenin fethedemediği o efsanevi şehirde, Konstantinopolis, yani şehirlerin kraliçesi. Bin yıldır ayakta, aşılmaz surlarıyla herkese meydan okuyor. Herkes ama herkes onun asla düşmeyeceğine emin. Ama bir kişi hariç. Henüz yirmi bir yaşında hayalleriyle dünyayı değiştirmeye kararlı, zeki ve cesur bir sultan. İşte bugün tarihin akışını değiştiren o büyük destanı, Fatih Sultan Mehmet'in akıl almaz hikayesini birlikte keşfedeceğiz. Hikaye defterine hepiniz hoş geldiniz macera perestler. Eğer siz de tarihin o gizemli koridorlarında dolaşmayı, en heyecanlı anlara şahitlik etmeyi seviyorsanız, emin olun tam da doğru yerdesiniz. Gelin bu destansı yolculuğu kaçırmamak için hemen şimdi kanalımıza abone olun. Peki şu büyük soruyla başlayalım. Nasıl olur da gencecik yirmi bir yaşındaki bir lider, devasa surları ve efsaneleriyle ün salmış bin yıllık bir şehri dize getirebilir? Size bir sır vereyim mi? Bu sadece kılıçların değil, aklın ve hayal gücünün zaferiydi. Ve işte her şey o büyük hayalle başladı. Bir tarafta sanki sonsuza dek ayakta kalacakmış gibi duran o efsanevi şehir, diğer taraftaysa bu şehri almayı bir tutkuya dönüştürmüş, zekasıyla parlayan genç bir sultan, İkinci Mehmet. Evet evet yanlış duymadınız. Tam yirmi bir. Bütün dünyanın kaderini değiştirecek o dev adımı attığında Sultan Mehmet sadece yirmi bir yaşındaydı. Düşünsenize, birçoğumuzun gelecek planları yaptığı bir yaşta o imkansız denilen bir hayali gerçekleştirmek için tarihin en büyük planlarından birini yapıyordu. Zaten ona boşuna Fatih dememişler, değil mi? Bu sadece bir isim değil, sonuna kadar hak edilmiş bir unvandı. Altı farklı dil konuşan, matematiğe, bilime aşık, inanılmaz zeki bir insandı. Onun asıl dehası, imkansız gibi görünen bir sorunu bir matematik problemi gibi çözmesinde saklıydı. Hadi gelin bu dahinin büyük planına şöyle bir yakından bakalım. Fatih sadece hayal kurmakla kalmadı. O hayali gerçeğe dönüştürmek için her adımı bir mühendis gibi santim santim hesapladı. Çünkü biliyordu ki zafer kılıç kadar zeka ile kazanılırdı. Planı aslında iki basit ama bir o kadar da zekice adımdan oluşuyordu. Birincisi, Rumeli Hisarı'nı yaptırıp Karadeniz'den şehre gelebilecek her türlü yardımı kesmek. Yani boğazı tamamen kilitlemek. İkincisi ise o güne kadar kimsenin görmediği büyüklükte toplar döktürüp o bin yıllık surları bir kağıt gibi parçalamak. Ve bu planı sadece odasından emir vererek yapmadı. Rumeli Hisarı yapılırken bizzat işçilerle birlikte çalıştı, kendi elleriyle taş taşıdı. Bu bile onun bu hayale ne kadar inandığını ve nasıl bir lider olduğunu göstermiyor mu? İşte Fatih'i diğerlerinden ayıran en önemli şey belki de buydu. O sadece bir komutan değildi, aynı zamanda parlak bir mühendisti.
O devasa surları yerle bir edecek Şahi toplarının çizimlerini bizzat kendisi yapmıştı. Teknolojiye olan bu inancı savaşın gidişatını tamamen değiştirecekti. E takvimler altı Nisan bin dört yüz elli üçü gösterdiğinde o büyük kuşatma başladı. Osmanlı ordusu bütün gücüyle surlara yüklendi. Ama haftalar geçti, o efsanevi duvarlar bir türlü geçit vermiyordu. Bizanslılar o kadar hızlıydı ki yıkılan her yeri anında onarıyorlardı. Ve sonra işler daha da kötüye gitti. yirmi Nisan'da Osmanlı donanması denizde çok ağır bir yenilgi aldı. Bu yenilgiyle birlikte ordunun morali resmen çöktü. Askerlerin arasında acaba başaramayacak mıyız fısıltıları dolaşmaya başlamıştı. İşte o an Fatih'in bile sabrının taştığı andı. O kadar sinirlenmişti ki atını denize doğru sürerek yenilgiye sebep olan komutanlarına avazı çıktığı kadar bağırdı. Bu an onun bile ne kadar büyük bir baskı altında olduğunu, hayalinin nasıl tehlikeye girdiğini gösteriyordu. Ama o pes edecek biri değildi. Ve tam da herkesin umutları tükenmeye başlamışken Fatih, tarihin gördüğü en çılgın, en akıl almaz planını devreye soktu. Bu öyle bir plandı ki savaşın kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Ordusunu toplayıp o inanılmaz emri verdi. Denizden geçiremediğimiz donanmayı karadan yürüterek Haliç'e indireceğiz. Bir an için gözünüzde canlandırın. Tonlarca ağırlıktaki kocaman gemiler ormanların ve tepelerin üzerinden kaydırılarak bir körfeze indirilecek. Bu o güne kadar duyulmamış, resmen delilik gibi görünen bir plandı. Ve yirmi bir Nisan gecesi tarihin en inanılmaz operasyonu başladı. yetmişe yakın gemi, binlerce askeri insanüstü çabasıyla yağlanmış dev kütüklerin üzerinden bugünkü Taksim sırtlarından Haliç'e indirildi. yirmi iki Nisan sabahı Bizanslılar uyandıklarında bir de ne görsünler? Girilmesi imkansız dedikleri Haliç'te Osmanlı donanması yüzüyordu. Şoka girmiş olmalılar, resmen dilleri tutulmuş, bu adam doğaya bile kafa tutuyor diye düşünmüşlerdi. Bu dahiyane hamle düşmanın bütün moralini altüst etmişti. Artık kuşatmanın elli üçüncü günüydü. Ordu yorgundu evet ama zafere olan inançları hiç olmadığı kadar yüksekti. Fatih artık son ve büyük darbeyi vurma zamanının geldiğini biliyordu. yirmi dokuz Mayıs sabahı gün doğarken o büyük hücum emri verildi. Top sesleri yeri göğü inletiyordu artık. Topkapı civarındaki surlar tamamen yıkılmış, un ufak olmuştu. Ulubatlı Hasan gibi kahramanlar surlara Osmanlı sancağını diktiğinde askerler şehre akın etmeye başladı. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aslında her şey yeni başlıyor. Fatih şehri aldığında aklında sadece bir zafer yoktu. Onun aklında yepyeni bir dünya başkenti kurma hayali vardı. Şehre girer girmez doğruca Ayasofya'ya gitti. Orada korku içinde bekleyen halka işte bu tarihi sözleri söyledi. O, bir yıkıcı değil, tam tersine bir kurucu olacağını daha ilk saniyeden herkese göstermişti.
Onun hayali şuydu: savaş yorgunu Konstantinopolis'i farklı kültürlerden, farklı dinlerden insanların barış içinde yaşadığı, bilimin, sanatın ve ticaretin kalbinin attığı yepyeni bir İstanbul'a dönüştürmek. İşte Fatih'in bize bıraktığı en büyük ders, en büyük miras budur. Eğer bir şeye gerçekten tüm kalbinizle inanırsanız, aklınızı sonuna kadar kullanır ve asla pes etmezseniz, imkansız diye bir şey yoktur. O, sadece aşılması gereken küçük bir kelimedir. Peki arkadaşlar, şimdi söz sizde. Şöyle bir düşünün bakalım, sizce Fatih Sultan Mehmet'in en büyük dehası hangisiydi? Gemileri karadan yürüterek askeri bir mucizeye imza atması mı, yoksa fetihten sonra herkesi kucaklayan adilli ve bilge bir dünya kurması mı? Cevaplarınızı yorumlar bölümünde gerçekten çok merak ediyorum. Eğer Fatih'in bu inanılmaz hikayesi sizin de tüylerinizi diken diken ettiyse videomuzu beğenmeyi ve daha nice macera için hikaye defterine abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki büyük hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.